Şimdi sizin için, biraderim için bir tane çark hazırladım. Şöyle. Vuruş stilleri var. Bir sürü pesten de bir tane var. Bomba. Şimdi çevirip onu ha şuraya sokmayı ben terbiyesiz. Top nerede? İki tane sekti. Ben onu oraya sokayım. Gelin beni basketbolcu yapın. Reis anladı. Ha, çeviriyorum. Ne geldi? Siz bakın ilk önce. Allah için ne geldi? İnşallah iyi olduğum bir şey gelir ya. Bomba geldi lan. Çok iyiyimdir. Ama bu top. Ana. Şöyle değil miydi bomba? Attım. Biraz uzaktan bırak. Şuradan bırak. Sen bizi gör. <laughs> Ha? Biraz kamerayı da şöyle alalım. Şöyle yetiyor mu bunu? Ha öyle değil mi? Ha şöyle. Şimdi vuruyorum bomba. O sırada sandalyeyi kırıyormuşum. Sandalyeyi kırıyormuşum bir de. Şöyle vuracağım ben bunu. Aa attım. Zaten atmıştım da. Çeviriyorum. <gasps> Çok şükür. Vurulanları silmeyek ya. Rövaşata gelme. Falsolu vuruş mu? Evet. Falsolu. Geldi. Şu top nerede? Falsolu da çok iyiyimdir de ben buradan oraya kadar falsolu vurursam top şeye çarpar. Bu arada masanın ayakları direkt oluyor. Oy ya! Attım. Allah Allah. Ciddi misin ya? Şimdi vuruyorum. Çaldım. Aa, ben ne diyorum ya? Döndürdüm. Trivela, kafa, vole, gelme. Rövaşata hiç gelme. Geldi bir şey de vole. İyi güzel de ben onu tavana atarım. Şöyle de ben buradan sıkışık yerden nasıl atarım?
Yerden voley. Anam direkt. Aman tanrım dedim. Yerden voley. Yerden yere atamıyorum ki ben. Tövbe estağfurullah. Ben vuramıyorum. Yeteneğimi kaybettim. Biz bu voleyi niye koyduk ya? Güzel bir top, bir voley. Bir voley daha. Allah'ım benim günahım neydi ya? Tövbe estağfurullah. Bir voley daha ve gol. Tsubasa golü. Çevirdim. Oh. Çok rahatlatıcı. Akrep geç. Dönüp şut olur. Dönüp şut. Sesi çok açmışız. Dur şöyle. Şöyle kontrol. Reis hatırladı. Daracık yerde nasıl vurabilirim acaba? Ne bekliyorsunuz? Ronaldo dönüp şutu mu? Ah be. Ah be, kaçar mıydı o be? Ama ben görsem yaparım onu. Ama göremiyorum işte. Sorun orada. Ya direkt git ya. Bak gol olsa bile direğe çarpıp gol oluyor. Şöyle geldik. Tövbe estağfurullah. Yeni duştan çıktım, terletmeyin beni bak. Wow, girdi. İnanmayanlar için kamerayı çevirdim. Vay. Lan telefon kapanmış. Bir daha çeviriyoruz. Allah'ım yarabbim. Ne geliyor? Bir daha gelme. Ölü yaprak. Ya ölü yaprak ne ya? Ben nasıl vuracağım ölü yaprak? Ölü yaprak vursam top <clears throat> posterlere gider. O yüzden yok, biz ölü yaprak yapamayız. Olmaz. Bir daha ölü yaprak geliyormuş.
Serbest vuruş geldi. Parantez içinde barajda da biz barajı nasıl kuracağız? Şöyle bir şey yapalım. Öyle bir şey yapsak. Türk bayrağı yerde olmaz. Au! Au! Şu topu da baraj olarak yapalım. Topu da baraj olarak koyalım. Al sana baraj. Mis gibi baraj yaptık işte. Ronaldo geliyor. Ronaldo. Ben zaten bunu yapmaya çalışırken topu dağlara taşlara atarım. Biliyorum. Bismillah. Abicim gider misin? Bak ben zaten bunun üzerinden aşmaya çalışırken top dağa taşa gidiyor. Allah'ım böyle bir an değil ya. Ama baraj üstünden de şöyle barajdan sıyırıyor. Öyle şöyle giderken şöyle şöyle gidiyor. Ya Allah'ım ya. Biz onu neden kabul etmedik ya? Çok zor ya. Şöyle vurdu. Neden direkt? Bıcı bıcı yaptım dedim. Annem banyo yaptı. Durun. Tövbe estağfurullah. Sen değilsen. Şimdi bunu giyince yetenek gelir bana. Yalnız kombin nasıl? Nesi? Aynen yetenek gelmedi gitti. Altını da giysek mi? Hadi giy. Dur bir dakika, videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar. <laughs> Biz ne deniyorduk her baraj üstü? Ama biz onun attığımızı neden kabul etmedik ya? Bir daha olması çok zor. Bunu gidiyor sandığımda. Baraj öldü. Ronaldo. Dur hikayesini yapacağım. Şimdi gole gidiyor. Şut. Yerde kaldı faul. Tehlikeli bir noktada. Gol. Allah biz attığımızı sayak ya. Hadi. Biz attığımızı sayak. Bir daha çeviriyoruz. Ya bu forma beni terletiyor ya. Çok olmaz ya. Hani ne geldi? Rövaşata mı?
Rövaşata. İlk önce bizim şu barajı kaldıralım. Zengin olduğunu belli etmek. Vay. YouTuber'lar fazla kazanıyor lan, söylüyorum size. YouTuber'lar da iyi kazanıyor ha. Sen şöyle git. Öyle değil. Şöyle. Röveşata geldi. Biz ne yapacağız ya? Şöyle bir. Ya gitsene ya. Siktir. Ben ne diyorum ya? Oh, girdi. Vallahi girdi, ben bir şey yapmadım. Girdi. Çeviriyoruz. Hocam ne geliyor? Rabona mı? Yok, aşırtma vuruş. Aşırtma. Bakalım nasıl yapacağım. Şimdi çıktı kaleci. Onun dibine dalamadım. Ay dalamadım. Şimdi kaleci çıktı. Az önce dalamadım, şimdi de fazla daldım. Ben neyim ya? <coughs> Sesim gitti. Yok. Zaten girseydi de gol sayılmayacaktı ki. Ne dedim ben az önce? Ne bileyim abi. Sesim. Abi. Abi biz sandalyeye vurma mı çekiyoruz yoksa sandalyenin altına gol atmak? Ne dedim lan ben? Kaleci çıktı, şut. Az farkla. Az farkla. Hı hı. Az farkla. Kaleci çıktı ve gol. Ve gol. Weghorst. Ben Galatasaraylıyım. Yoksa Weghorst Galatasaray'a mı geliyor? Çevirdik. Ne geliyor? Kekolar gibi oturayım şöyle de. Bir daha serbest vuruş gelmesin. Biz gelenleri iptal ediyorduk bu arada. Panenka. O yüzden yok, en yakını penaltı. Ya da biz gelenleri silek lan. Düzenleme. Bomba geldi. Ölü yaprak geldi. Dönüp geldi. Aşırtma geldi. Serbest vuruş geldi.
Vole geldi. Röveşata geldi. Bir de penaltı geldi şimdi. Şimdi penaltı vuracağız. Icardi geliyor. Mauro. Biraz uzaktan vurur insan ya. İhanet. Yine direkt. Direkt. Tövbe estağfurullah. Burası, bu açı daha iyi. Miş. Sol ayak ve gol. Şimdi sildik onu zaten. Çok zor vuruşlar kaldı. Kafa falan, akrep. Ne geldi? Rabona mı? Panenka gelsin. Panenka geldi. Bir daha penaltı vuracağız. Icardi geliyor. Mauro Icardi. Mauro. Kenan Yıldız formasıyla Icardi deniyorum. Ben neyim ya? Ronaldo 8. Yapma yine. Yok. Ayağım sakat zaten. Tövbe estağfurullah. Vallahi girdi, ben sayarım bunu. Öyle bir kale olmasaydı ben... Oo. Bir daha çevirdik. Ama Panenka'yı silmedik, dur. Çeviriyoruz. Ne geldi? Hocam akrep geldi. Ben onu nasıl atayım? Akrep geldi. Ya abi ben onu nasıl atacağım? Şöyle mi bak? Abo. Yapamam onu. Yaparız ya. Bakacağız, göreceğiz. Şöyle topukla bir dans yapalım dedik. Yok. Bunu da atamadık. Ama ben onu girdi sayarım hocam. Ben onu girdi saydım. Girdi zaten. Div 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 div. Hocam akrep sildik, geriye trivela kafa falsolu. Falsoyu da denemiştim. <laughs> Trivela kafa Rabona. Rabina yazmışım. Yok, Rabia.
Lan Rabona geldi. Rabona mı? Yok, Trivela geldi. En iyi olduğum iştir. Falsolu. Ayak dışı bak. Quaresma. Silelim. Biz yanlışı sildik ya. Rabona. Ekleyelim. Rabona. Trivela'yı sil. Bak kim en sona kalırsa o kazanacak. Ve ondan 5 kere yapacağım. 5 kere. Benim 5 Şampiyonlar Ligi şampiyonluğum var. Rabona mı geldi? Vallahi Rabona geldi. Yok Rabe. Rabona şöyle değil miydi? Hocam ben Rabona'yı yüksekten vurmaya çalışıyordum ha. Sola vurayım bari. Ama hızlı gitmesi lazım ya. Daha iyisini atarız bence. Biraz şöyle gel, ben sağdan. Sağ müsün yoksa solak mı? Ben attığımı kabul ediyorum. <laughs> Rabona sildik. Geriye kafa kaldı. 5 kere kafa atacağız. Hocam gir ya, ben bunu da 5 kere nasıl yapacağım ya? Hocam iyi de yüksekten gidiyor. O zaman uzaktan vuralım. Kafamda ıslak. Ay. Bire yaptım. Sıra ikincide. Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. İkiyi attım. Çok pardon. Girsene. Girdi. Hocam 3 milyon. Sandalye nedir benim senden çektiğim ya? Röveşata. Şu atsın bakalım. Benim muz. Senin adın neydi lan? Haydi Salih. Topa yön veremiyor. Sen git. Ben kendim vuracağım. Gel. Şu attık. Hocam son iki.
Lan pis. Sucuk gibi terledim. Salona girince babam öyle der. E olsun, bir daha uçalım. Hop. Hocam değişiklik hocam. Bak şuraya çarptı, buraya gitti. Ben de yerdeyim şöyle. Burnuma gitti. 4 oldu. Burnum kanıyor mu lan? Aa dizsi. Çökerken sağa gitti. Ben ne yetenekli bir çocuğum ya. Çok yeteneksiz bir çocuk. Çünkü dün markete gittik, sepeti sürerken, yok arabayı sürerken, market arabasına bu arada. Şöyle geldi, market arabasının altında şöyle bir şey vardı, çocuklar belki yatar falan diye. Oraya vurdum ayağımı. Ve şu anda bu halde. Dur hocam, biz işimize odaklanalım. Oldu oldu. Gol oldu gol. Kaleye girdim. Hı hı. Kaleye girdim. Yanlış duymadınız. Ben neden sektiriyorum? O yine burnum. Ya sen benim burnumdan ne istiyorsun ya? Bu arada orada ters ayak vardı. Onu sildik, bir tane yapacağız. Ters ayak sol ayağım ben. Ters ayağım sağ benim. Ben sol ayağım. Aha. Yaptım ben sol, ben sağlam aslında. Neyse biz kafaya dönelim. Lan. Hadi ya. Bahçeye gittik dün. Dünden önce. Cuma yani. Bir örümcek var. Aa. Bir herkes dışarıda. Ben cak cak bağırıyorum odada falan. Oğlum bak. Hani şuradan geliyor ya, ben de şöyle eğilip böyle vursam. Öyle gidip öyle öyle. O sırada vurayım derken kafama. Neyse var. Onu da atamıyorum. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Gerçekten bitiriyorum ben videoyu ya. Bay bay.